Önümüzdeki yirmi yıl boyunca insanlık tarihinin gördüğü en büyük finansal değişim gerçekleşecek. Tam yüz yirmi dört trilyon dolarlık devasa varlık havuzu Baby Boomer kuşağından Z kuşağı nesline akıyor. Bu sadece miras devri değil. Bu dünya ekonomisinin D N A'sının yeniden yazılması. Peki neden şimdi? Ve daha da önemlisi Trump'ın iki bin yirmi beş yılında imzaladığı o meşhur yeni vergi yasası bu süreci nasıl hızlandırdı? Bugün zengin çocukların nasıl fakirleşeceğini, miras kalan evlerin nasıl finansal bir tuzağa dönüşeceğini ve bizim için de asıl önemli olan bu devasa servet transferinden yatırımlarımızla kendimize nasıl pay çıkarabileceğimizi konuşacağız. Bu video sadece bir miras videosu değil. iki bin yirmi altı yılı ve sonrası için yatırım rehberiniz olacak. Öncelikle bu videoda bahsedeceklerimin hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi düşüncelerim ve piyasa verileridir. Şimdi hazırsanız başlayalım. iki bin yirmi beş Temmuz'unda imzalanan yeni vergi planı miras ve emlak vergisi yasalarında bir devrim yaptı. Eski yasaya göre vergi muafiyet sınırları iki bin yirmi altı yılında sert bir düşüşle beş milyon dolara gerileyecekti. Ancak Trump'ın hamlesiyle bu uçurumdan dönüldü. Artık kişi başına tam on beş milyon dolar, evli çiftler içinse toplamda otuz milyon dolar miras vergisiz. Peki bu ne anlama geliyor? Artık üst orta sınıfın ve zenginlerin çocukları devletle ortak olmadan devasa servetlere konabiliyor. iki bin yirmi yediden itibaren de bu oran enflasyonla artacak. Yani sermaye artık parçalanmıyor. Yeni neslin eline geçiyor. Ancak burada bir paradoks var. Devlet bu paradan vergi almayarak aslında bir harcama bombasının da pimini çekmiş oldu. Çünkü miras kalan para kazanılan paradan çok daha hızlı harcanır. Ekonomi literatüründe üçüncü nesil teorisi diye bir gerçek var. İlk nesil tırnaklarıyla kazıyarak inşa eder. İkinci nesil o mücadeleyi görür ve korumaya çalışır. Ancak üçüncü nesil için o para sabah uyandıklarında banka hesabında buldukları, değerini sadece rakam olarak bildikleri bir oyun parası gibi. İstatistikler acımasız. Miras kalan servetlerin yüzde yetmişi ikinci nesilde, yüzde doksanı ise üçüncü nesilde buharlaşıp gidiyor. Çünkü bedava para psikolojik olarak maliyeti olmayan paradır. Bir kişi on saat çalışarak kazandığı bin lirayı harcarken düşünür. Ama miras kalan bir milyon T L'yi harcarken on saatlik emeğin acısını hissetmez. iki bin yirmi altı yılıyla birlikte sosyal medyada lüks tüketim patlamasının arkasında yatan o gerçeği görün. Büyük servet transferi denilen şey aslında büyük harcama transferidir. Pek çok kişi ailesinden kalan o büyük evin kendisini kurtaracağını sanıyor. Ama iki bin yirmi altı dünyasında gayrimenkul eğer ki nakit akışınız yoksa bir varlık değil bir yükümlülüktür. Diyelim ki size beş milyon dolarlık bir malikane kaldı. Trump'ın yasası sayesinde vergi de ödemediniz. Peki ya sonra beş milyon dolarlık bir evin Yıllık emlak vergisi, sigortası, ısıtması ve bitmek bilmeyen giderleri yıllık yüz binlerce doları bulabilir. Eğer bu evi çevirecek bir nakit akışınız yoksa o güzel miras sizi iki yılda icralık edebilir. İşte bu yüzden o transfer süreci başladığında piyasaya devasa bir zorunlu satılık ev dalgası girecek. Akıllı yatırımcı da bu evleri almak için değil, bu evlerin satışından gelen nakitin nereye akacağını öngörmek için pusuda bekler. İşte bu videoda anlatmak istediğim şey de tam olarak bu. Paranın izini sürmek. Peki bu devasa para trafiğinin izini nasıl doğru süreceksiniz? İşte burada yeni geliştirdiğimiz yapay zeka trade asistanımız Algola devreye giriyor. Şu anda beta sürecinde ve tamamen ücretsiz. Piyasayı yedi yirmi dört tarayarak size sinyal vermekle kalmıyor. İşlemin güven skorunu, giriş noktasını ve kar alacağınız bölgeyi otomatik olarak önünüze çıkarıyor. Ve siz sadece tek bir tıkla işleme girebiliyorsunuz. Şubat ayındaki yüzde yetmiş ikilik kazanç oranı ve bir haftada portföyü on katına çıkartan stratejisiyle aslında size balık vermekle kalmıyor, hangi denizde balık olduğunu da söylüyor. Algola'nın nasıl kurulup kullanıldığını daha detaylı bir rehber şekilde anlattığımız videoyu kartlara ve açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şimdi videonun asıl konusuna geri dönelim. Günümüzdeki finansal sistem size harca der ama sahiplerine biriktir der. Bir C E O'nun yasal görevi çalışanlarını değil hissedarlarını zengin etmektir. Yeni nesil mirasçılar Gucci'den çanta alırken, Apple'dan yeni model telefon sipariş ederken aslında kimin cebini dolduruyorlar? Tabii ki o şirketlerin sahiplerinin ve akıllı yatırımcıların. Unutmayın, vergi kanunları yatırımcıyı ödüllendirmek için yazılmıştır. Kazandığınız maaş en yüksek vergi dilimine girerken yatırımlarınızdan elde ettiğiniz sermaye kazancı veya temettüler çok daha düşük vergilendirilir. Trump'ın yeni yasasıyla bu makas daha da açıldı. Yani maalesef çalışarak değil, ancak varlık sahibi olarak sistemin kazanan tarafına geçebilirsiniz. Sistemi yakından takip edenler bilir. Para artık sadece banka kasalarında değil, fiber kablolarda, sunucularda, veri merkezlerinin soğutma sistemlerinde dolaşıyor. İşte bu devasa servet transferi aslında paranın fiziksel dünyadan dijital dünyaya göçünü temsil ediyor. Miras kalan paranın büyük bir kısmı yeni neslin teknoloji merakı nedeniyle yapay zeka, veri merkezleri ve yeşil enerji altyapılarına yatırım yapan şirketlere akacak. Z kuşağı babaları gibi sadece altın veya tahvil almıyor. Onlar geleceğin altyapısına yatırım yapıyorlar. Bugün altmış yetmiş yaşına gelmiş, ömrü boyunca yastık altı altından şaşmamış birine gidip yapay zeka çağı kapımızda, enerji ihtiyacı patlayacak, mini nükleer reaktör üreten teknoloji devlerine yatırım yapmalıyız dersen bırakın oğlum bu işleri, altın alın altın cevabını alırsınız. Ancak bu teknolojinin içinde doğan Z kuşağı dünyayı birbirine bağlayan o kabloların içinden geçen şeyin sadece elektrik değil, trilyonlarca dolarlık dijital bir sermaye olduğunun farkında. Eğer size on beş milyon dolarlık bir sermaye kalmıyorsa üzülmeyin. Eğer ki o paranın gideceği yolu biliyorsanız siz de kazanabilirsiniz. İşte size üç adımdan oluşan transfer stratejisi. Birincisi, duygusal değil mantıklı olun. Herkes harcarken siz biriktirin. Mirasçıların lüks harcamalarından kar eden Apple veya Amazon gibi şirketlere odaklanın. İkincisi de sepet yapmanın gücü. Çoğu yatırımcının yaptığı en büyük hata, haberleri kovalayıp tek bir hisseye bütün parasını bağlamasıdır. Oysa bu yüz yirmi trilyon dolarlık dev akış tek bir şirkete değil, ekonominin geneline yayılacak. O yüzden bireysel hisselerin riskini tek başınıza sırtlamak yerine S and P beş yüz gibi endekslerle dünyanın en büyük beş yüz şirketine tek bir hamlede ortak olabilir ya da dijital dünyaya göçün ana merkezi olan yapay zeka ve teknoloji devlerini kapsayan Nasdaq yüz gibi endekslere yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Bu sepetlerin en büyük avantajı verimsizleşen şirketlerin sistem tarafından otomatik olarak elenmesi ve yerine geleceğin devlerinin eklenmesidir. Yani siz uyurken bile portföyünüz kendi kendini yenileyen canlı bir mekanizmaya dönüşür. Bu endekslere de Midas üzerinden yatırım yapabilirsiniz. Kartlara ve açıklamalara rehber videosunu ekliyorum. Üçüncü ve en önemlisi, size asıl parayı kazandıracak şey de altyapıya yatırım. Servet transferi tüketimi arttırır. Tüketim ise üretim ve altyapı gerektirir. Piyasa her zaman düz bir çizgi halinde ilerlemez. Resesyonlar ve krizler olacak. Ancak yüz yıllık geçmiş gösteriyor ki panik yapanlar kaybeder, sakin kalıp doğru tarafta duranlar ise o yüz yirmi trilyon dolarlık pastadan en büyük dilimi alır. Yapay zeka modelleri enerjiye o kadar aç ki mevcut güneş veya rüzgar panelleri bu devasa veri merkezlerini beslemeye yetmeyecek. İşte tam da bu noktada daha önce bir videoda bahsettiğim mini nükleer reaktörler yani S M R'lar devreye girecek. Bu teknoloji bugün iki bin on yılındaki Tesla gibi. Herkesin olmaz dediği ama geleceğin tek çaresi olan bir devrimden bahsediyorum. Bu alanda öncü olan NuScale, Sam Altman'ın desteklediği Oklo veya C C J gibi şirketler yarının enerji altyapısını kuruyor. Eğer yapay zeka çağı büyüyecekse bu büyümenin motoru nükleer enerji olacak. Tıpkı Tesla'nın otomobil sektörünü kökten değiştirmesi gibi. Bu şirketler de enerji sektörünü kökten değiştirebilir. Peki riskli mi? Evet. Ama temellere odaklananlar için bu yüz yılın fırsatı olabilir. Bu saydığım şirketler mini nükleer reaktör veya nükleer enerji dendiğinde ilk akla gelen şirketler. Bunu sakın direkt gidip o şirketlere yatırım yapmalıyım diye düşünmeyin. Ben size sadece nereye odaklanmanız gerektiğini söylüyorum. Yani balık vermek yerine tutmayı gösteriyorum. Ama hangi balığı yiyeceğiniz size kalmış. Kısacası iki bin yirmi altı yılı ve önümüzdeki üç beş yıllık süreç finans tarihine tam bir enerji çağı olarak geçecek gibi görünüyor. Trilyonlarca dolarlık servet el değiştirirken bu paranın eninde sonunda akacağı yer belli. Dünyanın yeni işletim sistemini besleyen o altyapı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.